Hayat karşımıza zorluklar çıkarınca bazen bu durumdan bıkar ve pes etmek isteriz. Bu zorluklar hep bizim başımıza geliyor diye düşünmeye başlarız. Ancak gerçek bunun tam tersidir. Hayatta herkes zor şeyler yaşar. Önemli olan pes etmemek ve başarıya ulaşmaktır. Elbette bunu söylemesi kolay. Çünkü hepimiz zaman zaman hevesimizi kaybederiz. Bu nedenle pes etmeyen insanların neler başarabildiklerini gösteren harika filmleri sizler için bir araya getirdik. Videomuzda yer verdiğimiz motive edici filmler sayesinde pes etmemenin ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. İşte ilham veren en iyi kişisel gelişim filmleri. Kişisel gelişim filmleri arasında yer alan yapım, teknoloji harikası Apple şirketinin kurucusu olan Steve Jobs'ın hayat hikayesini bambaşka bir perspektif ile gözler önüne seriyor. Oscar ödüllü yönetmen Danny Boyle'un yönettiği filmde Michael Fassbender, Kate Winslet ve Seth Rogen rol alıyor. Motivasyon filmleri denince hemen akla gelen The Founder, iki kardeşin birlikte işlettiği McDonald's isimli yenilikçi restoranını azim ve acımasızlıkla çabalayarak dünyanın en büyük restoran zincirlerinden biri haline getiren Ray Kroc'un hikayesini konu alıyor. Michael Keaton, Nick Offerman, John Carroll Lynch ve Laura Dern gibi oyuncuların rol aldığı filmin yönetmenliğini ise John Lee Hancock üstleniyor. Andrew Neiman, New York'ta bulunan ünlü Sheffer Konservatuarı'nda birinci sınıf öğrencisidir. Andrew küçük yaşlardan itibaren bateri çalmakta ve bu konuda çok iyi olmak istemektedir. Konservatuarın en prestijli hocası olan Terence Fletcher, Andrew'i kendi grubuna alır. Fletcher, öğrencilerine rahatsız edici boyutta sert davranan bir hocadır. Andrew'in önünde sadece mesleki bir test değil, aynı zamanda psikolojik bir sınav da vardır. Filmde Miles Teller ve J.K. Simmons rol alıyor. Gençliğinde başarılı bir basketbol oyuncusu olan Ken Carter, mezun olduğu Richmond Lisesi'nde basketbol koçu olarak görev almaya başlar. Ancak basketbol takımında bir kaos hakimdir ve oyuncular birbiriyle anlaşamamaktadır. Koç Carter oyuncularının hem basketbolda hem de sınıflarında başarılı olmalarını istemektedir. Bu nedenle tüm oyuncularını ortalamalarını 2.3'ün üzerinde tutacaklarına ve tüm derslere gireceklerine dair bir sözleşme imzalamaya zorlar.
Daha sonra Koç Carter oyuncuları disiplinli bir şekilde eğitmeye başlar. Önceden sürekli kaybeden bu takım Koç Carter ile birlikte kazanmayı öğrenir ve sezona iyi bir başlangıç yaparlar. Ancak tam her şey iyi gidiyor derken oyuncuların akademik ilerleme raporları gelir. Kişisel gelişim filmleri arasında bulunan yapımın başrolünde Samuel L. Jackson yer alıyor. Farhan Qureshi, Rancho Chuhenchit ve Raju Rastogi iyi bir mühendislik okulunda okuyan 3 öğrencidir. Farhan ailesinin isteği üzerine mühendislik bölümünü seçmiştir. Diğer yandan Raju ailesini yoksulluktan kurtarmayı hedeflemektedir. Rancho ise makineleri çok sevdiği için bu bölümü seçmiştir. Bu üç öğrenci ve profesörleri arasında yaşananlar dostluk ve aşk gibi kavramları gözler önüne sererken eğitim sistemini de eleştirmektedir. Filmde Amir Khan, R. Madhavan, Sharman Joshi ve Kareena Kapoor rol alıyor. Film, Joy Mangano'u tek başına 3 çocuğuyla beraber yaşarken Miracle Mop'u icat ettikten sonra kendi işinin patronu olmasını konu ediniyor. Filmde Oscar ödüllü oyuncu Jennifer Lawrence ile birlikte Bradley Cooper ve Edgar Ramirez rol alıyor. Yenilmez, Nelson Mandela'nın ülkesinde birliği ve beraberliği sağlamak için Güney Afrika rugby takımı kaptanıyla yaptığı işbirliğinin ilham verici hikayesini konu alıyor. Yeni seçilen Nelson Mandela, milletinin ırksal ve ekonomik nedenlerden dolayı ayrımcılığa uğradığını bilmektedir. Mandela, sporun uluslararası dili sayesinde insanları birleştireceğine inandığı için 1995 Rugby Dünya Kupası'nda inanılması güç bir çıkış yapan Güney Afrika futbol takımını destekler. Filmin başrollerini Matt Damon ve Morgan Freeman ikilisi paylaşıyor. San Francisco'da karısı ve oğlu ile yaşayan Chris Gardner, 1981 yılında pahalı ve demode bir teknoloji olan kemik tarayıcı ürünlerinin satışını üstlenir. Bu ürünlerin satışında başarı sağlayamayınca karısı Linda onu terk eder. Maddi kazanç sağlamak için değişik alanlara yönelen Gardner, borsada sarraf olmak için elinden gelen her şeyi yapmaya başlar. Aynı zamanda oğluna babalık yapmaya çalışır. Kişisel gelişim filmleri arasında bulunan yapımda Will Smith, Jaden Smith ve Thandie Newton rol alıyor. Kişisel gelişim filmleri arasında yer alan Forrest Gump, öğrenme güçlüğü yaşayan ancak atletik olan inanılmaz yeteneklere sahip Forrest Gump'ın 1944 ve 1982 yılları arasında gözlemlediği ve başkalarına ilham verdiği 20. yüzyılın dönüm noktası olaylarını gözler önüne seriyor. Filmde Tom Hanks, Robin Wright ve Gary Sinise rol alıyor. Jake babasını bir trafik kazasında kaybettikten sonra ailesiyle birlikte Orlando'ya yerleşir. Ancak taşındıktan kısa bir süre sonra kavga etmek zorunda kalır ve kaybeder. Bunun üzerine çevresindeki insanlar tarafından aşağılanmaya başlar. Bir gün Jake'in arkadaşı Max onu MMA'de yapılan karma dövüş sanatlarını öğreten Jean Rakoa ile tanıştırır. Bu sporu öğrenmeye başlayan Jake zamanla MMA'ın bir sokak dövüşü olmadığını, başlı başına bir sanat olduğunu fark eder. Filmin oyuncu kadrosunda Sean Faris, Amber Heard, Djimon Hounsou, Cam Condit ve Evan Peters yer alıyor. Kişisel gelişim filmleri arasında yer alan The Banker, Afro-Amerikalı girişimci Bernard Garrett ve Joy Morris'in hikayesini konu alıyor. Bernard Garrett ve Joy Morris gayrimenkul işleriyle uğraşmaktadır. Bu ikili işlerini ilerletmek isterler ancak siyahi olmaları onlar için büyük bir engeldir. Bunun üzerine beyaz bir adam olan Matt Steiner'ı işe alıp onu şirketin yüzü yaparlar ve arka plandan şirketi yönetirler. Filmde Anthony Mackie, Samuel L. Jackson ve Nicholas Hoult rol alıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de en beğendiğiniz kişisel gelişim filmini yorumlarda bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.